Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sekosuyla. Hey. Hey bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sekosuyla. Hey. Cebinde yok parası, bafradır cigarası, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla. Bu adam benim babam. Hey. Ağlama benim babam, dert etmen açar babam. Kara gün geçer babam. Hey. Bir kapıyı kapayan diğerini açar babam. Allah büyüktür babam. Hey. Bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çare boynu bükük. Hey. Hey bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz boynu bükük. Hey. Bir gün olsun gülmemiş, rahat nedir bilmemiş, gözyaşın silmemiş. Bir lokma ekmek için kimseye boyun eğmemiş. Bu adam benim babam. Hey. Ağlama benim babam, dert etmen açar babam. Kara gün geçer babam. Hey. Bir kapıyı kapayan diğerini açar babam. Allah büyüktür babam. Hey.
Ne güzel annen baban var.
Çok güzel.
Ne güzeller.
Çok. Ya ben onları çok seviyorum.
Tak Ayşem.
Tabii ki hatalarım olmuştur, cahilliklerim olmuştur.
Hepimizin, hepimizin var.
Onlar o kadar çok her şeye rağmen arkamda durdular ki hani yine hiçbir zaman ama hiçbir zaman ellerini ayaklarını da öpsem de haklarını ödeyemem. Onlar var oldukça dursunlar ya. Allah kimseyi annesiyle babasız bırakmasın. Bu çok kötü bir şey. Belki de onlar olmasaydı belki de ben şu an bu Songül olamazdım.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Aferin sana.
Cidden.
Bitti mi babayla kırgınlıklar?
Taktınız mı mikrofonu?
O bana küs kalamaz. Hani Uğur abi.
Küs değil değil mi sana şu an?
Yani şu an değil. Yani beni hele bir de böyle gördü ya. Kalamaz. Ve bunların vesilesi yani Özgür'e de çok teşekkür ediyorum. Hem gelinlik hem anneme babamla buraya gelme vesilesi oldu. Babamla kırgınlıklarımı düzeltmeme vesile oldun. Cidden hani Allah'ım da senin annene babana çok çok uzun ömürler versin. Gerçekten çok teşekkür ederim sana.
Ben şimdi bir şey söylemek istiyorum. Cidden e, bu olaydan sonra şu an hiç konuşabilecek bir halim yok da bu olaydan sonra sadece bir kişi değil, hem annesi hem babası hem de bütün herkes mutlu oldu. Bu cidden beni çok duygulandırdı yani. Diyecek bir söz bulamıyorum.
Nevin çok ağladın ya. Anne baba sözü geçtiği zaman
Ya ben e, izin verir misiniz? Öpebilir miyim onları?
Ramazan abi, Songül diyor ki babam beni affetti mi diyor.
Buyur. Ben onu her yönde affettim. Her yönde.
Ay canım benim.
Ben onu ölünce arkasındayım.
Ne güzel. Sağ ol. Allah razı olsun.
Babalar affeder.
Babalar affeder.
Babalar yoka yürekli olur.
Doğru.
Baba her şeyi affeder.
Doğru.
Biz bir evladımız için. Ben dört kızı bir oğlum var.
Maşallah.
Maşallah.
Ben hepsinin arkasında durdum.
Ne güzel.
Elime benim bir cihaz oğlum kaldı verecek. Bu da verdikleri benim bir oğlum kaldı size son olarak.
İnşallah.